Bu hafta Cuma hutbesinde peygamberlerin vücutlarının ölümden sonra çürümediği, bu yüzden peygamberimizin bedeninin de bozulmadığı söylendi. Bu bağlamda Mescid-i Nebi ziyaretimizde peygamberimize selam verdiğimizde onun da selamımızı duyup bize cevap vereceği doğru mudur?
Şimdi Allahü Teala kabirde olanlara sen bir şey işittiremezsin diyor. Peygamberimiz de kabirdedir. Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de salatü selam dediğimiz zaman Ya Rabbi sen peygamberimizi ve onun aile, onun yolundan gidenler olarak bizleri destekle diye dua etmiş oluyoruz. Selam da peygamberimiz için yapılan bir duadır. Yoksa onun aleykümselam demesini beklemek değil. Biz duamızı yapmış oluyoruz. Elbette ki Cenab-ı Hak bunun karşılığını bize verecektir. Kabirde çürümez ifadesinin de sağlam bir delili yoktur.